Temastan uzak, mesafeleri koruyarak bunu yapacağız. Ee, ağaç dikerken de kullandığınız aletlere de dikkat edin. Hijyene lütfen dikkat edelim. Bak öğrenci kardeşlerimiz, her zaman dikkat ediyoruz zaten. Bugün de şimdi biliyorsunuz on bir Kasım artık her yıl Milli Ağaçlandırma Günü. İnşallah bu alana da altı bine yakın ağaç dikilecek. Ee, bu sene biliyorsunuz bütün programları e, insan sayısı toplanma olarak daha mütevazi yapmaya çalışıyoruz. Geçen sene e, çok daha kalabalık e, bir etkinlik yapmıştık, ağaç dikme etkinliği. Bu sene profesyonel arkadaşlarımız, bu işi yapan, yürüten orman işletme şefliğimizin e, görevlileri zaten ağaçlarımızı dikecek. Biz de bugünün önemine binaen e, bir farkındalık oluşturma adına biz de ağaç dikeceğiz. Ama ağaç dikerken e, bu dediğim gibi, biraz önce ifade ettiğim gibi hijyen konusuna, mesafe konusuna çok dikkat edeceğiz. Benim sizden ricam bugün özellikle bu konuda hassas hareket etmeniz. İnşallah burayı ağaçlandıracağız. Ee, karşı yamaçlarda olduğu gibi. Burası büyük şehrin malzeme biriktirme yeriydi, hafriyat yeriydi.
Hafriyat sahasıydı efendim.
Ee, kısa sürede inşallah burası da o yeşil. Tabii yeşillik çok önemli, ormanlarımız çok önemli. Ee, ağaçlandırma önemli. Zaman zaman yangınlar oluyor. Ama Bodrum'da şükürler olsun bizim e, arazimizin toplamının yüzde altmış beşine yakın ormanlık. Bu, bu açıdan şanslıyız. Hem mevcudu koruyacağız hem de ihtiyaç olan yerleri hep birlikte e, ağaçlandıracağız. Peki kolay gelsin. Hepinize teşekkür ediyorum katkılarınızdan dolayı. Kolay gelsin.
Evet, şu anda e, ülkemizin geleceği için ağaç dikimi gerçekleştiriliyor Bodrum'da. Biz özellikle vurguluyoruz her haberimizde ülkenin geleceği, Türkiye'nin geleceği, yurdumuzun geleceği için bazı özel noktalar vardır ki ağaç dikimi Türkiye'nin yeşilliği de bunlar, bunlardan bir tanesidir. Dileriz buradaki ağaçlar büyüyecekler. Burası yeşil kalacak. Evet.
Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda. Tohumlar fidana, fidanlar ağaca, ağaçlar ormana dönmeli yurdumda.
Bu ne fidanı?
Yuvadır kuşlara, artıdır toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.
Nurhan protokolünün dikili bir ağacı oldu.
Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Bir tek dal kırmadan, ormansız kalmadan, her insan bir fidan dikmeli yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda. Yuvadır kuşlara, örtüdür toprağa, can verir doğaya, ormanlar yurdumda.